İbrahim Aleyhisselam babacığım, babacığım, babacığım diye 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 adeta yalvarırcasına mülayemetle, tatlı dillilikle, güzel ifadelerle babasını Allah'a kulluğa davet etti, tevhide davet etti. Yeter ki babam cehennemden kurtulsun diye adeta yalvardı babasına. Peki böyle ince, böyle hassas, böyle rikkatli, böyle güzel ifadelerle babasına seslenen İbrahim Aleyhisselam'a karşı babasının tavrı ne oldu? Bakın babasının tavrını da Allah bize şöylece anlatıyor. Şimdi bir iman tavrıyla bir küfür tavrının farkını öğreneceğiz. Kale, bakın İbrahim Aleyhisselam'ın babası dedi ki, Erâgibun ente an aliheti ya İbrahim. Ey İbrahim, bakın dikkat edin, ey oğlum bile demiyor. Sanki yabancı birine hitap ediyor babası. Oğlum demeye bile tenezzül etmiyor da diyor ki ey İbrahim. Sanki yabancı birine sesleniyor. Ey İbrahim, sen benim putlarımdan, sen benim tanrılarımdan yüz çeviriyorsun öyle mi ey İbrahim? Le in lem tentehi, eğer bu işe bir son vermezsen, hangi işe? Beni tevhide çağırma işine bir son vermezsen, beni Allah'a imana çağırma işine bir son vermezsen ey İbrahim, bir de benim putlarımın aleyhinde konuşmaktan vazgeçmezsen ey İbrahim, le ercumenneke, ifadeye bakın, iki kere yeminle diyor ki, seni recmedeceğim, seni taşlayıp öldüreceğim. Vahcurni meliyya, eğer benim gazabımdan kurtulmak istiyorsan ey İbrahim, ölmekten kurtulmak istiyorsan benim gözüme görünme, bir süre, uzun bir süre benden uzak dur. Allahu Ekber. Bir müminin tavrına bakın, bir kafirin tavrına bakın. İbrahim Aleyhisselam'ın babasına hitap tarzına bakın. Babasının İbrahim Aleyhisselam'a hitap tarzına bir bakın. Tevhid ehli birinin tavrına bir bakın. Küfür ehli birinin, şirk ehli birinin tavrına bir bakın. Küfür hiç değişmemiş. Kafir dün de bugün de aynıdır. İşte şu anda biz kafirleri örtünmeye zorlamadığımız halde, onları namaza zorlamadığımız halde, onları tevhide zorlamadığımız halde, şu anda onlar bizi kendi inançlarına, kendi küfürlerine, kendi şirklerine zorluyorlar. Kendi küfür ve şirklerini bize dayatmaya çalışıyorlar. Bizim istediğimiz gibi düşünmek zorundasınız. Bizim istediğimiz gibi inanmak zorundasınız. Bizim istediğimiz gibi yaşamak zorundasınız. Bizim istediğimiz gibi giyinmek, soyunmak zorundasınız. Bizim istediğimiz gibi laik ve demokrat olmak zorundasınız.
Bakın, kendi küfürlerini ve şirklerini bize dayatmaya çalışıyorlar. Şunu öğreniyoruz buradan: küfrün imana tahammülü yoktur. Kafirin mümine asla tahammülü yoktur. Önceki derslerimde de söyledim. Şu anda yeryüzünde müminin varlığı kafirin küfrünü açığa çıkardığı için kesinlikle kafirin müminin varlığına tahammülü olmayacaktır.